Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. İnternetten para kazanma serimize devam ediyoruz ve bu videomda sizlere e-ticaret hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bu tarz internetten para kazanma videolarının devamını istiyorsanız ve daha başka yöntemler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda, hatta artık 2020 yılından itibaren 7'den 70'e herkes internetten para kazanmaya çalışıyor. Çünkü bu fiziksel işler, fiziksel dükkanlar bu dönemde normalden daha az rağbet görüyor. Ve bu da insanları daha masrafsız olan internete sürüklüyor diyebiliriz. Ve internetten para kazanmak denildiği zaman akla gelen ilk şeylerden bir tanesi de e-ticarettir. Çünkü biliyorsunuz normalde hiç iş yapmayan fiziksel bir dükkan artık internette satış yapmaya başladı ve internette daha fazla kişiye erişebildikleri için daha fazla satış yaptıklarını gördüler. Ve bunun sonucunda da e-ticaret daha fazla yaygınlaşmaya başladı. Ama şu anda hala birçok küçük işletme veya bireysel olarak siz izleyenlerim e-ticaret yapmak istiyorlar ama nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Arkadaşlar öncelikle benim size önerim bir web sitesi açmak yerine Instagram sayfasıyla başlayın. Çünkü Instagram sayfasını şu an herkes kullanabiliyor. Karmaşık değil ve sade. Instagram sayfanızı açtıktan sonra da arkadaşlar bir Shopier dükkanı oluşturun diyorum. Neden Shopier? Çünkü bana kalırsa gerçekten e-ticarete girmek isteyenlerin hiçbir bilgisi olmasa bile o siteye girip dükkan oluşturabilmesi gerçekten muazzam. Arkadaşlar bu arada yanlış anlaşılmasın, Shopier'la hiçbir şekilde bir reklam anlaşması yapmıyoruz. Şu anda tamamen kendi memnuniyetimden dolayı Shopier'la ilgili size bahsediyorum. Yani bunu bir tavsiye olarak algılayabilirsiniz. Bir Instagram sayfası kurun. Daha sonra da bir Shopier dükkanı oluşturun ve ürünlerinizi listelemeye başlayın her ikisinde de. Tabii ki bunlardan önce arkadaşlar ne satacağınızı belirlemeniz lazım. Yani fiziksel bir şey mi satacaksınız yoksa dijital bir ürün mü satacaksınız, bunu belirlemeniz lazım. Bunu belirledikten sonra da ne satacağınızı bulmanız lazım. Örnek veriyorum, el yapımı bileklikler yapıyorsunuz ve bu bileklikleri internet ortamında satmak istiyorsunuz. Instagram sayfanızı kurdunuz. Daha sonra da Shopier'da bir dükkan oluşturdunuz. Daha sonra bilekliklerinizin fotoğraflarını çekin ve daha sonra Shopier'da ürün listeleme diyerek fotoğrafını çektiğiniz ürünleri listeleyin. Fiyatını da girin ve Shopier sayesinde anlaşmalı kargolar oluyor arkadaşlar ve sadece 5 TL'ye ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz. Bu fiyat normalde daha fazla ama Shopier sayesinde anlaşmalı kargolardan da faydalanabiliyorsunuz ve 5 TL'ye kargonuzu gönderebiliyorsunuz. Tabii ki bunları yaptıktan sonra hemen size satış gelmeyecek arkadaşlar. Bunu da zaten siz de biliyorsunuzdur. Satış gelmesi için tabii ki reklam yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Reklam olmadan bir yere kadar bir dükkan ilerleyebilir. Eğer hiç reklam bütçeniz yoksa, yani bu iş için ayırdığınız bir sermaye yoksa Eşe dosta söyleyerek birazcık tanınırlığınızı arttırabilirsiniz ama reklam bütçesi mutlaka ileride lazım olacaktır. Eğer başarılı bir dükkan oluşturamadıysanız reklam verdikten sonra da arkadaşlar satış gelmesi zor olabilir. Bu yüzden çok fazla rakibiniz olduğundan dolayı daha farklı bir reklam stratejisi belirlemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir marka bir çanta satıyor. Bu da sizin markanız A ve B. A markası çantayı normal bir şekilde çekmiş ve yanına da fiyatını yazmış. Örnek veriyorum 69.90'lık bir fiyat yazmış. Siz de gidip aynı çantayı aynı şekilde fotoğrafını çekip koydunuz ve daha sonra yanına yine fiyatını yazdınız. Ama bir şey daha ekliyorsunuz. Bu da kargo ücretsiz. Örnek veriyorum tabii ki. Bunu ekledikten sonra diğerinden belki de daha başarılı satışlar elde edebileceksiniz. Yani bu satış işleri, pazarlama işleri gerçekten zekaya çok bakıyor arkadaşlar. Az önce de vermiş olduğum örnekteki gibi diğerlerinden farklı bir şeyler yaparak satışlarınızı arttırabilirsiniz. Ve sizlere tekrardan bir önerim olacak. Başlarda mutlaka kar marjınızı düşük tutun arkadaşlar. Çünkü sizin karşınızda çok büyük markalar olacak, çok büyük rakipler olacak ve bunları daha hızlı bir şekilde geçmek istiyorsanız mutlaka başlarda biraz daha az para harcamak isteyen kesime ulaşmanız gerekiyor. Bunun için de kar marjınızı düşük tutmanız lazım. Hatta ilk başlarda eğer cebinizde birazcık paranız varsa zararına satış bile yapmanızı size önerebilirim arkadaşlar. Çünkü en azından bir kitleniz oluşacak ve sizden belki de devamlı olarak bir şeyler satın almak isteyen müşterileriniz olacak. Yani bu şekilde başlarda çok fazla karı düşünmeyin arkadaşlar. Karı çok fazla düşünürseniz en başlarda tabii ki satışa da odaklanamazsınız. Müşterilerinizin ne istediğine de ulaşamazsınız. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki ben hep hani sizlere bir şeyler katmak için yıllardır burada video çekiyorum. Ve aynı zamanda yine sizlere bir şey katabilmek için yeni projelere de adım atıyorum. Belki duymuşsunuzdur. Biz de e-ticarete giriş yaptık arkadaşlar ama fiziksel bir ürün satmıyoruz. Tamamen dijital ürün satıyoruz arkadaşlar. YouTuber olmak isteyenler için video geçiş efektlerinden tutun YouTube banner'ına kadar, video filigranlarından tutun da abone ol animasyonlarına kadar artık biz de satıyoruz. Hem de çok uygun fiyatlara satıyoruz. Yani YouTuber olmak isteyen bir insanın kanalı için, videosu için gereken her şeyi şu anda biz kendi Shopier sayfamızda satıyoruz. İsterseniz şimdi hep birlikte Shopier sayfamızı daha detaylı bir şekilde inceleyelim ve size aynı zamanda Shopier'ı birazcık tanıtayım ve nasıl e-ticarete giriş yapabilirsiniz ve ürünlerinizi satabilirsiniz, bunun hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an karşınızda bizim oluşturduğumuz bir Shopier sayfası var. Burası bizim dijital dükkanımız arkadaşlar ve biz burada şu anda az önce de bahsetmiş olduğum gibi YouTuber ürünlerini satıyoruz. YouTuber ürünlerinden kastım ne arkadaşlar? Burada zaten siz de görüyorsunuz.
Bir banner paketimiz var. Kanalınızda kullanıp kişiselleştirebileceğiniz bir banner paketi var. Abone ol animasyonu, outro paketi, geçiş efektleri, filigranlar, story tasarımları gibi YouTuber'ların işine yarayabilecek her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Ve gerçekten de çok uygun fiyatlara koyduk. Herkes alabilsin diye arkadaşlar. Aynı zamanda burada da her şey dahil bir paketimiz var. Bunu da aldığınız zaman buradaki her şeyi almış oluyorsunuz. Yani 6 tane ürünü birleştirdiğimiz paket de bu. Bunu da sadece 70 TL'ye satıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfamız var. Şimdi isterseniz size Shopier'ın biraz kullanımından bahsedeyim arkadaşlar. Biz bu sayfayı nasıl oluşturduk ve şu anda nasıl ödemelerimizi alıyoruz, ondan birazcık bahsedeyim isterseniz. Şu an burası yönetim paneli arkadaşlar. Hesap özeti kısmını açamıyorum maalesef çünkü orada ödemeler var. Orada bazı görmemeniz gereken bilgiler olduğu için orayı gösteremiyorum. Ama zaten siz kendi hesabınızı açtığınızda orayı da görmüş olacaksınız. Ben şu an arkadaşlar neredeyim biliyor musunuz? Ürünlere basıyorsunuz ve daha sonra ürün listelemeye tıklıyorsunuz. Burası ürünlerinizi listeleyebileceğiniz, yani ürünlerinizi sayfanıza koyabileceğiniz alan. Burada bir ürün görseli yükleyin diyor arkadaşlar. Buraya ürününüzün fotoğrafını koyuyorsunuz. İstediğiniz kadar fotoğraf koyabiliyorsunuz bu arada. Tam sınırını bilmiyorum ama yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Herhalde 15-20 tane koyuluyordur diye düşünüyorum. Daha sonra ürün detaylarını girin kısmı var. Ürün adınızı buraya giriyorsunuz. Satış fiyatını giriyorsunuz. Hangi para birimiyle satacağınız, genellikle TL olarak satarsınız zaten. Stok adedi var. Yani elinizde o üründen kaç tane var buraya yazıyorsunuz. Ürün açıklaması var. Onun dışında kategori seçimi var. Burada kategorileri daha sonra oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Kategoriyi nereden oluşturuyordunuz? Orayı tam <laughs> hatırlamıyorum. Dükkan, evet. Dükkan yönetimine geliyorsunuz ve burada kategori ayarları var. Hemen tıklayıp oraya gidelim isterseniz. Kategori ekleme için kategori adını yazıyorsunuz ve daha sonra artıya bastığınız zaman kategoriyi de oluşturmuş oluyorsunuz. Ürünlere gelip tekrardan ürün listelemeye geliyorum. Buradan kategorinizi seçiyorsunuz. Daha sonra varyasyon, opsiyon seçim var. Burada da arkadaşlar şöyle örnek veriyorum, siz bir ayakkabı satıyorsunuz. Bunun bedenleri oluyor tabii ki 38, 39, 40 gibi. Buraya onları yazıyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra karşısında yine fiyatını yazıyorsunuz. Opsiyon belirleme dediğimiz olay da bu. Daha sonra diğer seçenekler var. Burada indirimli olarak bir ürün belirleyebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, siz satış fiyatına 25 yazıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki bu üründe indirim var. Daha sonra indirimli satış fiyatını yazıyorsunuz. Yani mesela 9.90 yazıyorsunuz. Bu ürün 25 lira yerine 9.90'a satılıyor. Ve şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Şöyle hemen göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela 39.90 yazıyor arkadaşlar şurada. Ama aslında satış fiyatı 19.90. Yani indirimliymiş gibi gözüküyor veya gerçekten de indirim yapıyorsanız öyle gözüküyor.
Daha sonra hemen aşağıya geliyorsunuz. Ürün tipi var. Burada fiziksel bir ürün satıyorsanız fizikseli işaretliyorsunuz. Bizim ürünlerimizin hepsi dijital. O yüzden dijitali seçiyoruz. Ürün dil seçeneği falan var. Türkçeyi seçebilirsiniz buradan zaten. Onun dışında yine sitenin kontrol panelinde arkadaşlar siparişlerinizin hepsini buradan görebiliyorsunuz şu sol tarafta. Daha sonra tahsilatlar var. Bir dahaki ödemeniz ayın kaçında yapılacak ve ne kadar yapılacak bunu görebiliyorsunuz. İadeler var. İade geldiyse buradan onu görebiliyorsunuz. İndirimleri yönetebiliyorsunuz. Daha sonra dükkan yönetimi kısmı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dükkanınızın şöyle tekrar açıp göstereyim. Şu başlığını, dükkanınızın bu başlığını ayarlayabiliyorsunuz. Sloganınızı yazabiliyorsunuz. İletişim adresinizi buraya yazıyorsunuz ve daha sonra da site sayfanız için bir yazı yazıyorsunuz. Yani önemli olarak yazmanız gereken bir şey varsa buraya onu yazıyorsunuz. Onları da oradan ayarlayabiliyorsunuz. Logo banner var. Logo banner'da arkadaşlar şu an bende gözükmüyor ama buradan da sayfanıza bir fotoğraf koyabiliyorsunuz. Biz şöyle bir logo yaptık mesela, yuvarlak görmüş olduğunuz gibi. Bu logomuzu koyduk. İsterseniz arkaya banner da koyabiliyorsunuz. Yani arkaya bir resim de koyabiliyorsunuz, fotoğraf. Onu da yine bu sayfadan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Banner yükleme kısmından yapabiliyorsunuz. Onun dışında dükkan yönetimi kısmında başka işte kargo ayarları var. Şöyle tıklayıp onu da göstereyim isterseniz. Burada da şunu ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, siz 50 TL ve üzerine ücretsiz kargo yapmak istiyorsunuz. Burada onu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kargo ücret detaylarını işte buraya 50 TL yazıyorsunuz. Burada sepetin tek bir ürün için kargo ücretini uygula diyorsunuz veya tüm ürünler için uygula diyorsunuz. Ücretsiz kargo opsiyonunu da buradan açık hale, kapalı hale getirebiliyorsunuz ve buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de size isterseniz Shopier'da ürünlerinizi sattıktan sonra ödemeleriniz ne zaman yatırılıyor ondan bahsedeyim. Onun için de arkadaşlar hemen sağ üstte kendi sayfanızın logosuna tıklıyorsunuz ve daha sonra ücretlendirmeye basıyorsunuz. 5000 TL ve altı kazancınız olduğu zaman arkadaşlar kazancınızın %5'i artı 50 kuruş kesiyorlar. Bence gayet iyi arkadaşlar, bu arada hiç de yüksek bir kesintileri olmadığını söyleyebilirim. Kazancınız arttıktan sonra alınan para da azalıyor arkadaşlar. Mesela 100.000 TL kazandınız diyelim. %2.99'unu alıyorlar, artı 50 kuruş alıyorlar. Bence gayet iyi diyebilirim arkadaşlar. Ve bu arada ödemeler her hafta çarşamba günü yapılıyor. Bunun da çok iyi bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Her ay değil de her hafta çarşamba günü Shopier sitesi ödeme yapıyor arkadaşlar. O hafta boyunca ne kadar kazandıysanız tabii. Daha sonra demiştim ki Shopier kargo şirketleriyle anlaşmalı ve kargolarınızı daha ucuza gönderebiliyorsunuz. Kargo ücretlerine tıkladığım zaman burada bunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 0 kilo demiş burada. MNG kargoyla 5 lira 50 kuruşa gönderebiliyor musunuz? Yurt içi kargo var, 5 lira 60 kuruşa gönderebiliyormuşsunuz. Tabii bunları ürününüzün Fiyatına ekleyerek veya çıkartarak onu artık siz ayarlayacaksınız. Karınızı da ortaya çıkarmanız gerekiyor tabii ki. Ama bence bu özellik de gerçekten çok güzel olmuş. Shopier'ın en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de bu. Yani aslında e-ticarete giriş yapmak 2020 yılında çok kolay arkadaşlar. Böyle hazır sitelerle bile artık satışlarınızı yapabiliyorsunuz ve çok güvenli bir şekilde yapıyorsunuz. Ödemeler de size her hafta çarşamba günü yatıyor. Bence bundan güzeli yoktur diye düşünüyorum. Bu arada kendi sayfamızın linkini de açıklama kısmına koyacağım. Gidip siz de eğer lazım bir şey varsa alışveriş yapabilirsiniz ve aynı zamanda bize de destek vermiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer bu tarzda internetten para kazanmayla ilgili daha fazla video istiyorsanız veya e-ticaretle alakalı daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar lütfen aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.